Yapılan çeşitli bilimsel çalışmalarda bireysel tanımlama yolu ile az sayıda kaydedilen Türkiye kıyılarında 100 civarında yaşadığı tahmin edilen bir Akdeniz foku Hatay sahilinde görüntülendi. Türkiye kıyılarında foklar Akdeniz'de Datça ile Kemer arasında, Antalya, Falezler, Gazipaşa ile Taşucu arasında ve Hatay Samandağ ile Suriye sınırı arasında kalan sahillerde var olma mücadelesi veriyor.
Baksana ne olmuş buna ya?
Hatay sahilinde kumsaldan denize açılışı cep telefonu kamerasıyla kaydedilen Akdeniz foku görüntüsü sosyal medyada paylaşılınca yoğun ilgi gördü. Doğal yaşama ilgi duyanların dikkatini çeken ve çok sayıda paylaşım ile beğeni alan Akdeniz foku görüntülerini değerlendiren doğa severler, bu fokun dişi aynı zamanda sağlıklı olduğunu kaydetti.
Yetti be. Doğum şimdi mi yapar bunlar acaba?